Hepiniz yepyeni bir Clash Royale daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte elimde görmüş olabileceğiniz en ağır deste var. Bir 7.5 iksir maliyeti var. Ve <laughs> çok zor ya. <laughs> Şu an videoyu çekecek arasında kararsızım hala. Üst silahşörümüz var. Hiç kullanmadığım bir kart. Tamamen Barzo ya. Barzo deste önermiştiniz zaten. Ben de dedim Barzo'nun Barzo'sunu yapayım bari. Yapmış ki en iyisi olsun. Her şeyin en iyisini yaparız çünkü biz. İlk maç oynadım bu arada, çok saçma bir şekilde yenildiğim için onu koymayacağım büyük ihtimal. Onu direkt keserim yani. Destemiz bu şekilde abi. Siz de eğer farklı bir şeyler aklınızda varsa yorumlara yazabilirsiniz. Farklı troll desteler. Bence bu troll deste bu arada. Öyle bir deste yok yani. Şimdi tabii ki de biz başlamayacağız. Sonuna kadar beklerim yani. Bu da hızlı binici gelir şimdi. Hızlı binicisi falan yok etmemiz lazım ama. Hızlı binici gibi sanki ya. Yo, XI çıktı. Şöyle atalım. Aslında pek kadar atılabilirdi ya. Ona birkaç tane vursa benim için yeterli zaten. Aynen. XI'ci bir arkadaş geldi. Bir barbar kulübesi dikeceğim şöyle. Bu arada hızlı hızlıca Tesla'ya çevirecek mesela. Hep böyle adamlar denk geliyor ya. Şöyle muhafızları atacağım geriden. Bir lav tası atacağım bu arada ortadan. Tesla falan koyarsa lav tasına vursun. Çok tuhaf ya deste. <laughs> Golemi çok çok geriden atmayacağım ki şey atmasın bir anda. XI'ye koymasın diye. Şunu atalım artık. Şöyle bir silahşör.
Bir silah şöyle bir tomruk bir şeye gitti ya. Şimdi X'e koyacaktır büyük ihtimal. Zamanı geldi çünkü. Şuraya Pekka atacağım. Git bir tane vur Pekka'ya. Vuramayacak herhalde. Ya vuramazsa bile zaten kuleme vuramayacak da. Şimdi gittim gittim artık. Bir de elektro dev atacağım bu arada arkasına ya. Abi hep böyle şeyler geliyor ya. Şuna bakar mısın? İki tane kulübesi var adamın ya. Şanssızlığıma bak ya. Nasıl gideceğim ki ben bu adama şimdi? Büyümüz de yok. Bir de öyle bir sıkıntı da var. Büyü yok yani. Adam bildiğin alev topuna dönüyor. Lav sattım. Bir tane vur yürü. Oraya alırsın sen. Kuleye kilitlendi abi ya. Kuleye kilitlendi, aldı zaten orayı ki. Alma şansım var bu arada ama çok zor yani. Hadi. Hadi alın artık. Ama çok fazla kulübe var ya. Cidden aşırı yani. Abi sürem olsa alacaktım ya. Harbiden sürem olsa alacaktım yani. Bir tane vur. Ya vurmaz ki ya. Adam full savunmaya yattı ya. İlk maçımızı kaybettik. <laughs> Yense çok eğlenecekti bu arada. Neyse tamamen troll zaten ya. Bir maç daha atalım. Çok fazla iksir lazım bize. Ona falan bir şey atamam yani. Bence oraya alsın, 3 taca gitmeliyiz biz de.
Orayı da alamadı. O kadar kart attı adam yine de alamadı. Cidden felaket kule mi var ya? Solu yine salacağım. Şimdi sağa çok ağır gitmemiz lazım. Zıpla oraya. Adamsın. Git bir de oraya zıpla. Çok iyisin. Şimdi üst silah şöyle direkt 3 taca gideceğim. Hadi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vur vur vur. Üst silah şöyle vurun. Aldık. <laughs> Direkt 3 taç çekmem lazım dedim ama başka şansı yok yani. Teşekkür ederim. <laughs> Deste tuhaf ya. Aslında savunma yapmamak daha iyi de. Hani destene bir tane kulübe alırsın, iki tane abi, iki tane kulübe adam üç tane alıyor ya. Yani şey bina kartı daha doğrusu, kulübe de değil. Daha yeni X ayı havan geldi. X ayı havan nedir ya? Benim tuhafım rakipler bence de tuhaf yani. Şuraya bir golem atacağım. Bu da golem atacak aynen biliyorum zaten. Yarası da öne gelir inşallah. Gelmedi abi. Gelse şaşarım zaten. Ne bu adam bizi alacak adam pek da var ya. Zehir attı ama zehir işe yaramaz. Oraya vuracağız bayağı yine. Bence son iksirini harcıyor bu adam ya. O yüzden gideceğim elektro devre de. Daha başka ne atabilir ki? Şuraya Pekka atacağım. Golem oradan atması çok güzel oldu bu arada. Çarp onları. Pekka git vur ya.
Çok güzel. Prizm Pekka yaşıyor. Bir tane vurdu. Bir tane daha vur. Bir tane daha vursan ne olurdu var ya. Mega şövalye atacağım direkt. Şuraya Barbara kulübesi koyacağım. Ben bir tık sağmada kalacağım. Ha, elektro dev falan lazım ya. Ben de golem atarım. İki taç alması önemli değil. Eski golemi koyduğu yere bakar mısın? Çok iyi. Hadi al artık orayı bana. Elektro dev vur. Vur elektro dev vur. Çok iyi be. Ulan var ya alamıyordum. Neredeyse alamıyordum var ya. Bir saniye bile değil yani belki de. Elektro dev ölse kuleyi alamayacağım. Ve benim sağ kulemi aldı. Almıştı yani. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii kayıtta bir sıkıntı olduğu için bunu biraz sonra çektim. Niye söylüyorsa. <laughs> Turnuvadan gireceğim bu arada ya. Bu videoyu çekmeye çok uğraşıyorum ya. İnşallah iyi olur. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım da. Golemi atacağım şöyle. Kartım yok ki atacak. Haydut da geliyorsa gelsin, ne yapayım artık. Bir mega şövalye atsam Pekka var bunda ya, net. Pekka yok, kesin var ya bunda. Yani net Pekka olduğunu düşünüyorum ama var da dönmedi bence. Yani Pekka var bu destede. Vur artık bir tane. Adamsın. Gelsin onlar. Şimdi Pekka atacak mesela. Pekka'sı var çünkü. Yok mu Pekka lan? Murat hala olduğunu düşünüyorum bu arada. Şöyle muhafızlar. Kuleye zıpladı, gayet iyi. Kart atıp bekleyeceğiz. Bir daha kart atmayı. Birkaç dakika. Yapma be.
Öldürün bari onu orada. Domuz çıksa bile öldürün onu orada. Aynen. Çok güzel vuracağız bu arada sağa. Aynen gayet güzel vurduk. Şimdi iki kat iksir olsun bir. Bu adam az yeneceğiz gibi sanki. Adam bu nasıl deste diye olabilir tabii. Şöyle elektro dev atalım, onu alsın. Çok iyi. Şimdi bir lanet önde. Onu yanlış attım ya şövalyeyi ya. Gözü göre göre yanlış attım harbiden. Pekka atacağım şöyle. Çok ağır geliyor şu an. Savunun orayı, savunun. Pekka savunur orayı. Bir elektro dev. İnşallah köstebeğin dönme diyecektim. Köstebek attı. Gel buraya. Kuleye vurmayın. Aldık ya. Vallahi aldık ama çok zor aldık yani. <laughs> Adam bile eğlendi ya. Ben bile eğlendim ya. Neyse bu video bu kadar olsun abi. Harbiden kaç saattir şu videoyu çekmeye çalışıyorum. O kadar tilt rakipler denk geliyor ki. Beğeni alırım ya harbiden. Neyse izlediğiniz için sağ olun. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.